Abi ne oluyor ya? Abi temiz.
Vay Osman abi sen misin ya?
Helal olsun Osman. Dizmişsin takımı.
Lan! Senin ne işin var lan burada?
Şşş. Yalnız lütfen Mahmut Bey, konuşmalarımıza biraz dikkat edelim. Öyle lan man falan bunlar racona ters.
Ne raconu lan? He?
Şimdi tabii bizim alemin kendine göre bir takım raconları var. Hani bunlara da uymak icap ediyor. Yani ben burada şimdi sana torpil geçemeyeceğim.
Lan başlatma lan aleminde. Bas git lan buradan.
Ters. Bunlar racona ters Mahmut Bey.
Lan tersine mersine başlarım lan. Bak gönderirim seni öbür dünyaya, Azrail'e anlatırsın. Tersini düzünü lan.
Ayıp oluyor ama. Yani yarenimin babasısın.
Lan oğlum ben sana yarının adını ağzıma alma demiyorum lan. Lan al şunları bas git buradan. Hadi yürü git. Hadi.
Tamam ya. Geldiğimiz gibi gitmesini de biliriz. Gerginliğe gerek yok.
Lan yürü git lan. Hadi.
Mahmut abi bu ne ya? Osman mafya olmuş.
Lan ne mafyası lan? Ha? Ne mafyası? Mafya bozuntusu.
Çiçeklerim var. Taze bahar çiçekleri. Çiçeklerim var.
Hanımefendi yengeniz olur. Yanlış yapanı ovayarım, haberiniz olsun.
Osman, mafya mı oldun sen?
Yok. Yani mafya demeyelim de bir nevi yani iş aslında yani. Nasılım ama? Olmuş mu?
Yani çok yakışıklı olmuşsun Osman.
Dur bakayım orada bir şey mi var ya? Bakayım orada. Hop, aa, burada ne varmış? Hadi bakayım orada da bir şey var galiba. Bakayım. Bak, hop.
Osman bu ne?
Bu aşkımızın nişanesi yani.
Osman ama bu çok güzel.
Güzel tabii yani. Parmağında daha güzel duracak.
Ey, tak. Ne zaman takacağım?
Şimdi takmayalım bunu. Daha sonra takacağız yani. Az kaldı. Yaren'le Osman evleniyor. Çok yakında sinemalarda. Allah gişe rekorları kırar film ya.